Comptez jusqu'à trois, messieurs, mesdames.
Ben Tanrı'yı bahane ederek insanlar için yaşadım.
Et on ne
O ise insanlar için yaşadığını sanarak Tanrı için çalışıyor.
rentrez dans la ronde. Méfiez-vous,
Lev Nikolayeviç Tolstoy, Efendi İle Uşağı adlı eserinde Çarlık Rusyası'nın on dokuzuncu yüzyıldaki sınıf ve sosyal statü yapısı ile asiller ve uşaklar arasındaki sınıf farklılıklarını kusursuz bir harmoni ile apaçık şekilde gözler önüne seriyor.
cachez-vous avant qu'il n'attaque. N'attaque. Jusqu'à trois, messieurs, mesdames.
Doğayla insanın mücadelesini arka plana yerleştirerek açgözlülükle tevazuun, iyilikle kötülüğün insan ruhundaki bitmek bilmeyen savaşını sarsıcı bir hikayeye dönüştüren Tolstoy'un realistik bakışıyla sunulan eserde, tek gayesi para kazanmak olan düzenbaz ve açgözlü bir asilzade ile herkesin söylediğini yapmaya alışmış bir kölenin dramı işleniyor.
Entrez dans
Bir asilzadenin yanında köle olanın canının nasıl hiçe sayıldığı anlatılan eserin yayınlanmasından yaklaşık on yıl kadar sonra asilzade olan Tolstoy bir tren istasyonunda romanında yarattığı köle karakteri gibi donarak ölecektir.
Comptez jusqu'à trois, messieurs,
Biliyor musun? Her şeyden haberim var.
jamais.
Ama bazı şeyleri bilmek istemiyorum. Ancak hepsi burada,
Entrez dans la ronde.
demiş ve kalbinin yerini göstermişti.
Méfiez-vous, cachez-vous vite avant qu'il n'attaque. Un, deux, trois.